Ne çabuk acıyor yüreğim. Ne çabuk yaşarıyor gözlerim. Öksüz, ürkek bir çocuk gibiyim. Sen gittiğinden beri ben böyleyim. Dün cam kenarında otururken sıkıntıdan saydım. Tam yüz kırk üç tane idi küllükteki izmaritlerim. Ya gecelerim? Sakın sorma. Bir Allah biliyor, bir ben. Dün gece yıldızları sayarak sabahladım. Kimi şaşırdım, kimi baştan aldım. Sonra güneş doğdu. Unuttum, kaçıncıda kaldım. Biliyor musun? Sen gittiğinden beri takvimden tek bir yaprağı bile koparmadım. Hep günleri saydım. Tam bir yıl, yedi ay ve on dört gün oldu. Ve saçımda kaç tel daha beyazladı. Biliyor musun? İşte bir onu sayamadım, sayamadım.